Danmark skal lede EU på et meget vanskeligt tidspunkt.
Danimarka yeni yıla Avrupa Birliği dönem başkanı olarak girerken öncelikli hedefinin birlik içinde uyumu güçlendirmek olduğunu açıkladı.
Der ligger store opgaver foran os, og dem vil vi arbejde hårdt på at løfte.
Başbakan Helle Thorning-Schmidt yeni yıl mesajında 17 üyeli Euro bölgesindeki krizi çözmek için 27 birlik üyesi arasında uzlaşma sağlamayı taahhüt etti.
Vi vil yde vores til, at de europæiske lande sammen kan få styr på økonomien og gang i væksten igen. Det er det, der skal til for igen at skabe job i Europa.
Euro bölgesi içinde yer almayan 10 ülkeden biri olan Danimarka, İngiltere'nin veto ettiği Avrupa Birliği anlaşmasında değişiklik içeren yeni planı desteklediğini açıklamıştı. Danimarka Kraliçesi 2. Margaret'ın verdiği yeni yıl resepsiyonuna katılan Başbakan burada da konuyla ilgili soruların hedefindeydi.
Helle Thorning.
Danimarka hükümeti daha önce yaptığı açıklamalarda Kıbrıs sorunu nedeniyle durma noktasına gelen Türkiye ilişkilerini tekrar canlandırmayı hedeflediklerini açıklamıştı. Ülkenin Avrupa Birliği Bakanı Nicolai Wammen, rekabet politikası, kamu alımları ve sosyal politikalar başlıklarını açmayı amaçladıklarını kaydetmişti.